Nedir o içirdiğiniz? Şıra mı? Sakın içirmeyin, daha kötü olacak.
İnanmayın bu hatuna. Gülbahar Sultan'a haber yollarken yakaladım. Sakın güvenmeyin.
Gülbahar mı? Sen de mi?
Sultanım, benim hiçbir suçum günahım yok. Hacı Ağa, sen biliyorsun. Her daim sultanımızın yanındayım. İzin verin yardım edeyim.
Hastalığı belli hatun. Tatlı verince iyi gelir.
Hayır, sakın vermeyin. Öldüreceksiniz sultanımızı.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Hatun doğru söylüyor şehzadem. Sultanımız fenalaştı.
Validem.
Ben sultanımızın şifasını biliyorum. İzin verin yardım edeyim.
Neymiş şifası söylesene.
Su. Evvela su vereceğiz. Ben tamam diyene kadar su içmesi gerek. Daha sonra ben bir merhem hazırlayacağım. Çemen otu, acı bakla otu ve zerdeçal gerek bana.
Hekim kadın, ne duruyorsunuz? Getirsenize söylediklerini. Siz de durmayın, su getirin çabuk.
Çemen ve zerdeçal var. Ancak acı bakla otu yok. Sarayda bulunmaz.
Ben bulurum.
Validem, dayanın.
Yanlış bir şey yapmadığına eminsin değil mi?
Eminim sultanım. Bana güvenin.
Nasıl oldu validem?
Su içiriyorlar. Vaziyeti aynı. Sen getirdin mi Senaber Hatun söylediklerini?
Al hatun, ne yapacaksan bir an önce yap.
Emredersiniz şehzadem. Siz su vermeye devam edin. Bana bir hançer lazım.
Hançer mi? Ne yapacaksın hançeri?
Sultanımızın vücuduna küçük bir kesik atmam lazım. Merhemi oraya süreceğim.
Ne istiyorsa verin.
Bana bak hatun. Eğer validem iyileşmezse bu saraydan sağ çıkamaz.